Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bugün 100 tane Glock 18 kasası açacağız. Eğer siz de CSGO Case'e para yatıracaksanız şöyle ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar, %20 yatırım bonusu ve 3 tane bedava kasa açabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bakalım bugün Glock kasasından güzel bir şey alabilecek miyiz? Burada Gamma Doppler Glock'umuz var. Fade Glock'umuz var. Onun dışında burada gözlü bir tane Glock'umuz var. Yani en kötüsünden hani burada ne alırsak okeyiz. Vallahi arkadaşlar burada bir kırmızı almamız lazım yani. Ya da burada mavi Glock'umuz var, onu almamız lazım. Şöyle 5 tanesine 5 dolar veriyoruz ve ilk ile başlıyorum. USB kasası açmıştık dün. Ondan çok bir şey aslında kârdaydık. Sürekli kasa fiyatında silahlar atıyordu, skinler atıyordu. Bakalım Glock kasasından ne alacağız bugün. Şöyle ikinci açtım. Devam ediyorum ikinciden. Bir tane güzel. Bu bence 5 dolar ediyordur arkadaşlar. Kendi görüşüm. 3 dolar. 3 dolar. Bakın mesela 7 dolar aldık. Kasanın parasını çıkarttık. Devam ediyorum şöyle. Bu kasadan da bir kar edelim de. Bir tane daha mor aldık. Bu para etmiyor. 1 dolar eder belki. Etmedi. Şöyle devam ediyorum. Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Kırmızı mesela şurada Gamma Doppler'ı alsak ya da Fade'i alsak çok güzel olur. 2 dolar. Şöyle 5.'yi açtım arkadaşlar. Bakalım 5.'den ne alacağız? İlk 5'ten bence iyi ilerliyoruz ilk 5'ten. Sıkıntımız yok. 5'ten bir şey alamadık. Şöyle devam ediyorum 6'dan. 6'dan patladık arkadaşlar. Patlatmaya başlıyor kasa ufaktan. Halledeceğiz, halledeceğiz. Güzel. 3 dolara aldık. Şöyle devam ediyorum. Hadi la bir tane güzel bir şey gönder bize, biz gidelim bundan sonra. Bir daha da bir şey istemeyiz zaten. 1 dolar. Bu 1 dolarları tutmaya gerek yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle ben çekiliş yapmaya devam edeceğim. Şimdi şöyle 9. açtım. Ne oluyor? Arkadaşlar ben galiba tam tıklarken tuşa falan tıklıyorum. Konuşurken de fark etmiyorum. Şöyle 9. açtım. 9. açtım derken tekli açtım. Arkadaşlar siteye bir şeyler oluyor. Ne verdi? Ne oluyor oğlum, bir şeyler oluyor. Şöyle 9. açtım şimdi. Kusura bakmayın. Yanlışlıkla bir şeylere tıkladım sürekli. Şimdi 9'dan Bullet Queen de alsak okeydik ama gelmedi. Bir şey alamadık ve 10.'dayız. İlk 10'dan böyle ya ne zarar ne kârdayız arkadaşlar. Lan oğlum Gamma Doppler. Neyse güzel bir tane yukarıda mor aldık. Para etmiyor. Şöyle 11'den devam ediyorum.
11'den güzel güzel güzel. Pembe gelse daha iyi olabilirdi ama mor geldi. 30 lan bu ne? 33 dolarlık Glock aldık. Glock ne oğlum? Glock aldık. Ne oğlum o? Ona bakmak istiyorum arkadaşlar 2 dakika. Şunu aldık. Güzel. Ben bunun bu kadar pahalı olduğunu bilmiyordum. O yüzden gördükten sonra şaşırdım. Şimdi şöyle devam ediyorum. Bir tane daha mor aldık. 1 dolar. Şöyle 13. açtım. Hadi la. Alamadık tekrardan. Bakalım faktörünü falan atıyor da vermiyor, anlamadım. Şöyle devam, 14'ten devam. 14'ten vermedi oğlum, verse çok güzel olurdu. 1 dolar verdi ve 15. açtım ha arkadaşlar. 15'ten tekrar aldık bunu. 33 dolar. Faktörünü bir ver. Lan oğlum 8 dolarlığı çıktı arkadaşlar. Ve son 5'e geçiyoruz. Son 5'i açıyorum. Hadi lan. Hadi atla. Çok güzel. Aldık 12 dolar, 14 dolar, 17 dolar. Şöyle devam ediyoruz. Sonlara geldik. Sonlara geldik. Sonlardan bence ben kırmızı alacağımı, fade alacağımı düşünüyorum. Devam. 18'deyiz. 18'den bir şey alamadık. Bunlar para etmiyor. 18'den de bir şey alamadık. Şöyle 19. açtım. 19. 19 Gamma Doppler atladı. Mor aldık bir tane. Tekrardan hadi lan. 33 dolar minimal veri, 33 dolar faktörünü bir statüye gelse var ya, milyoneriz o zaman. Ve şimdi 20'deyiz arkadaşlar. Bu bana destek verenler için geliyor. 3, 2 ve 1. Geldi. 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 Hissettim. Geldi. Geldi. Fade, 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 fade. Fade geldi. Geldi. Geldi arkadaşlar fade. Bunları sat abi. Dolarla biz ne yapacağız? Alıp şimdi şey mi yapacağız? Burada silahlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. 2 tane 33 dolarlık çıkarttık. Bence iyi. Şöyle 3 tane ekledim. Bir tane FAMAS'a deneyelim. Ufaktan başlayalım arkadaşlar. İlkini kaybettik. Tutturamadık. Şöyle tekrardan bir üçlü ekledim. Sol bastım, geldi. Geldi geldi geldi. Hissettim, geldi. Güzel. 17'den 33 yaptık. Şunu çıkartalım. Bir tane Glock'umuz var burada. Teker teker rahat olacağız ve tutturacağız arkadaşlar. Evet, mesela ben şu an 2 tane eklemiş olsaydım gitmişti. Şimdi bir tane 33'lük ekliyorum. Ve sağa basıyorum. Bir tane şuradan. Oğlum şu AWP var ya, iyi, çok iyi görünüyor. Ama <laughs> alamadık.
Atla lan. Atlamadı. Şimdi iki tane 33 dolarlık skinimiz var. Bunun bir tanesini sol deneyeceğim. Tutarsa devam edeceğiz. Tuttu mu? Güzel, aldık 68 dolar. 33'ten. Bunu da basacağım. Sonra buradan uzayacağım arkadaşlar. İnşallah tutar. Tuttu mu? Çok güzel, 68 dolar yaptık. Bence kârdayız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? İki tane 137 dolar yaptık. Bence ya kârdayız ya da tam böyle ortasındayız arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Glock kasası da idare eder bence, açılır. Şu ana kadar AK açtık, M4 açtık, AWP açtık, USP açtık, Glock da açtık. Hepsini beğendim. Bir sıkıntım yok hiçbiriyle. Eğer siz de CSGO Case'e para yatıracaksanız ref kod kısmına E'si ve R'si büyük şekilde Ejder yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, adamsınız. Görüşürüz.